Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok da rağbet gören bir börek yapacağım. Mantarlı, biberli, karışık sebzeli, gayet lezzetli ve görünüşü de o kadar bir güzel bir börek tarifimiz var. Tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Ocağımın altını yaktım. 300 gram kadar mantarım vardı. Hemen ocağımın içerisine alıyorum. Öncelikle mantarlarımızı güzelce pişirmemiz gerekiyor. Mantarlarımız çok güzel pişti. Gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekti ve karamelize olmaya başladı. Hemencek bu esnada jülyen doğradığım, şöyle göstereyim, yeşil biber ve kapya biberimiz vardı. Hemen üzerine boşaltıyorum. Hepsini bir soteliyorum. Yaptığınızda göreceksiniz, çok lezzetli bir börek ve çok değişik, farklı bir börek tarifi. Hazır yufka kullandım bu arada. Üzerine tuzunu atıyorum ve karıştıralım. Biberlerimizin çok pişmesine gerek yoktur. Hafif diri kalırsa daha lezzetli olur. Çünkü fırında da pişeceği için, ama mantarımızın çok da böyle hani ağza da kıtır kıtır gelmesini istemiyorum. O yüzden mantarımızı tamamen pişirdik. Çünkü mantarımızın tadını yağına verdi ve bu börekte daha güzel hissedilecek. Üzerine bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu kadar piştiği yeterli. Hemen ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum.
Çukur bir kasenin içerisine 4 tane yumurtamı kırdım. Önce onlar şöyle sarıları bir dağılsın. Bir su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ kullandım. Yine bir su bardağından 2 parmak eksik de sütümüz var. Onu da içerisine ilave ettim. Çok az bir tuz attım. Bir paket kabartma tozu. Önce bütün malzemelerimizi bir karıştıralım. Tezgahımızın üzerine serdik. Sonra hazırladığımız karışımdan her tarafına gelecek şekilde kaşıkla üzerine döküyorum. Sonra fırçayla güzelce her tarafına yedirelim. Gün sofralarınızda, toplantılarınızda, çay saatlerinizde gayet yerini alabilecek çok lezzetli bir börek tarifi. Şimdi hemen üzerine karşı tarafın yarıya gelecek şekilde kapatıyorum. Ve tekrar harcımızdan üzerine sürüyorum. Sonra diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Ve yine aynen bu şekilde kalan yarısına da yumurtalı karışımımızı sürüyoruz. Sonra eşit bir şekilde parçalara bölüyoruz. Hazırladığımız karışımdan şu şekilde hamurumuza yerleştiriyoruz. Sonra üzerine kaşarını koyuyoruz.
Sonra bu taraf kısımda incelik olduğu için hemen ben şunu şu şekilde üzerine kapatacağım ve sarmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aynen bu şekilde şöyle yerleştirelim güzelce. Borcamımızı yağladık ve borcamımıza bu şekilde diziyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, toplamda 5 tane yufka kullandım. Şimdi kalan malzemeyi şu şekilde üzerine fırçayla sürüyorum. Şimdi servis tabağını alalım ve iç kısmına da bir bakalım istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş, çok güzel kabarmış. Şöyle de kesmek istiyorum. Çok sıcak. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi bir videoyu daha tamamladık. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açar ve yorumlar kısmına da videolar hakkında fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Nefis ve Pratik Yemekler kanalından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.